Antalya'da Antalyaspor tesislerindeyiz. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Antalyaspor'da Ersun Yanal'la yolları ayrılmış ve Antalyaspor yönetimi futbol sorumlusu olarak takımın başına Nuri Şahin'i getirmişti. İşte bu karar sonrası biz de Nuri Şahin, Nuri Hoca ile birlikteyiz Antalya'da. Kendisiyle hem bu teknik sorumluluğu, futbol sorumluluğu kararını konuşacağız, hedeflerini konuşacağız. Öncelikle tabii teşekkür ederim kendisine ve hayırlı olsun diyelim. Hocam hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum. E, futbol sorumlusu olarak Antalyaspor'da göreve başladınız. İlk röportajınızı T R T Spor'a veriyorsunuz. Bu bizim için önemli. E, tabii Nuri Şahin deyince gerçekten çok e, parlak bir kariyer, e, örnek bir karakter. Borussia Dortmund, Feyenoord, Real Madrid, Liverpool, Werder Bremen, üst düzey e, bir futbolculuk kariyeri. Şimdi tam bir geçiş dönemindeyiz. Artık e, futbolculuk kariyeri noktalarınken onu da belirtelim. Siz de açıkladınız zaten. E, devam ediyor. Lisansınız var.
Evet.
Futbol kariyeriniz devam ediyor. Ama e, olayın diğer boyutuna, e, futbol sorumlusu boyutuna geçiş yapıyorsunuz. E, öncelikle tabii şu an için Antalyaspor e, dokuz puana sahip.
Evet.
İki maç geride bıraktınız. E, Sivasspor beraberliği ve geçtiğimiz günlerde Emre Belözoğlu yönetimindeki e, Medipol Başakşehir mağlubiyeti.
Evet.
E, bu iki maçla ilgili yorumunuz nedir? Yani e, istediğiniz e, seviyenin neresindesiniz?
<laughs> Ee, öncelikle hoş geldiniz. Ee, sizlerle beraber olmak benim için de güzel. Ee, kendimizi ifade edebilmek de güzel. İlk iki maça bakacak olursak, e, tabii puan açısından e, iki tane zorlu rakibe karşı oynadık. Belki puan açısından e, baktığımız zaman bir puan aldık ama e, önümüzü görmemiz için, e, çalışmamızı gerektiren yerleri görmek için çok iki önemli maç oynadık. Bir dışarıda bir içeride. İki tane çok ciddi rakibe karşı oynadık. Sivas deplasmanıyla başladık. Ee, Sivasspor bu ligin e, zor takımlarından, iyi takımlarından bir tanesi. Çok tecrübeli hocaya sahip olan bir takım. Onlara karşı iyi bir iyi bir maç oynadığımızı düşünüyorum. Ee, üç puana yakın olduğumuzu düşünüyorum ama Sivas deplasmanından bir puanla dönmek de kötü bir sonuç değil. Ee, son maça da Başakşehir maçına baktığım zaman yeni hoca, onlarda da yeni bir hoca. Ee, çok sevdiğim, e, beraber yıllarca beraber olduğum bir insan. E, futbol kariyerinde ve hocalıkta da çok başarılı olacağından emin olduğum biri başlarına geçti. E, bu ligin yine en iyi takımlarından, bence kadro kalitesi olarak en iyi takımlarından bir tanesine e, ilk yarım saat kırk beş dakika iyi bir oyun sergilediğimizi düşünüyorum. E, yediğimiz e, talihsiz gollerden dolayı e, ikinci yarı bir düşüş yaşasak da e, iyi geri döndük. E, ne yazık ki e, mağlup olduk ama e, önümüze bakmamız için, önümüzü görmemiz için e, çok değerli iki maç oynadık diyebilirim. E, Dönem dönem Evet evet evet.
Zaten iki maç sonra da milli maç arası gelecek.
Ya o ilk etap ilk etap sonu diye bakıyorum ben ona ama ilk etapın ilk ilk iki ayağını şimdi oynadık. Bir içeride bir dışarıda bir e, takımı bir de bu taraftan görmek benim için de önemliydi. Kafamızdaki e, hocalarımızla kafamızdaki kurduğumuz oyun sistemi, oyun planı, prensiplerimiz üzerine çalışıp sahaya çıktık. E, ta, rakibimizin zaaflarını çalıştık, e, artılarını çalıştık. E, kısa kısa olsa da e, neler yapabileceğimizi gördük. Çalışmamız gereken, üzerine koymamız gereken çok şey olduğunu da gördük. Bu çok doğal.
Evet.
Ama önümüzü görmemiz için çok iki iyi maç oldu. E, puan açısından tabii puanlara ihtiyacımız var. E, önümüzdeki iki maç da bizim için çok önemli ama bu iki maç bize e, çoğu şeyi kazandırabileceğini düşünüyorum. Yani. Kendimi çok geliştirdiğimi ve hazır olduğumu düşündüğüm için bu bu teklifi kabul ettim. E, ve benim için en önemlisi takım arkadaşlarımın bu olaya nasıl bakması. Onlar hepsi e, başta kaptanlar olmak üzere herkes e, olumlu e, yaklaştı ve e, biri olacaksa bu Nuri olsun, e, Nuri yapsın diye. Öncelikle e, Antalya'nın bir projesi var. Antalya'nın gel, gelmek istediği bir yer var. Antalyaspor'un Antalyaspor'un e, gelmek istediği bir nokta var. Bunu ama e, bugünden yarına olmayan olmamasın, olamayacağını bilen bir yönetim var. Bu çok önemli bir şey. Yani bu şehri ve bu kulübü çok seven bir yönetim var. Başta başkanımız olmak üzere bu şehri çok seven insanlar var. Değer veren insanlar var. Onlarla beraber kademe kademe Antalyaspor'u daha iyi yere, yere, yerlere gelmek, gelme için, gelmesi için mücadele ediyoruz. Yani şu anda yani tesisin içinde olsanız ne kadar çalıştığımızı, ne kadar önem verdiğimizi, hepimizin ne kadar çalıştığını görürsünüz. E, şu anda işte Antalyaspor iki sene sonra şurada, üç sene sonra burada olacak diye bir şey söylemek yanlış olur. Çünkü biz şu anda önce kısa vade, orta vade, uzun vade tabii ki planlarımız var ama e, ben şimdi işte seneye Avrupa oynayacağız, işte ondan sonraki sene Avrupa Kupası'nı alacağız diye şeyler söylersem insanlara tuhaf gelebilir.
Evet. Bir süreç sonuç itibariyle bu.
Bu süreç, bu süreç ama biz kademe kademe her şeyi güzelleştirerek, maçlar kazanarak, oyuncuları kazanarak, işte çalışma ortamımızı güzelleştirerek Antalyaspor'un çok daha iyi yerlere hak ettiğini düşünüyorum.
Evet.
Çünkü Antalya şehrin, Antalya'da yaşayan insanlar Antalya'nın nasıl bir şehir olduğunun farkında olmadığını düşünüyorum. Ee, Antalyaspor'un nasıl bir futbol şehri olabileceğini, Avrupa'da nasıl bir futbol şehri olabileceğini nadir gören insanlardan biri olduğumu düşünüyorum. Onu da ne kadar insana inandırırsak, ne kadar çok insana inandırırsak ee, o kadar güzel olur. Tabii ki benim de hayalim Antalyaspor'un Avrupa Kupalarında oynaması. Bu her hocanın, her oyuncunun hayalidir, her başkanın hayalidir.
Evet.
İnşallah nasip olur. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz ama önce e, kısa vadeli düşünecek olursak maçlar kazanmamız lazım. Maçlar kazandıkça da hedeflere daha da yakınlaşıyorsunuz.
Önemli isimleri kattınız.
Evet.
Bunları bir de sizden duyalım.
Ee, çok değerli insanlar, benim için çok değerli insanlar kattık. Ee, futbol anlayışını ve futbol e, Futbola bakış açılarını beğendiğim insanları kattık. Başta kaleci antrenörümüz Murat Hoca olmak üzere onunla beraber çalışma şansı bulmuştum. İlk Ersun Hoca geldiğinde, geldiğinde ilk dönemde bizimle beraberdi. Sonra Başakşehir'e gitti. Onunla beraber çalışmak benim için çok değerli. İnsan olarak çok değer verdiğim ve çalışma kalitesini tüm Türkiye'ye ispatlamış bir insan. Ve onun tecrübesi benim için, özellikle Türkiye Ligi tecrübesi benim için çok değerli. Alfons hocamızı getirdik. Alfons Hoca senelerdir hem Ajax okulunda hem de Hollanda Ligi'nde çalışmış. Hollanda futbol felsefesini ben çok değer verdiğim için ve Johan Cruyff, Hollanda vesaire konuları birbirine çok benzediği için e, kesinlikle Hollanda ekolünden birini getirmek istedim. Ve Fons Hoca'yı da tanıdığım için onda e, bu işe ne kadar iştahlı baktığını e, gördüğümde e, onun doğru kişi olduğunu düşündüm. Beraber oturduk, projelerimizi anlattık, kafamızdaki oyunu anlattık, onun düşüncelerini aldık, onun tecrübelerini konuştuk. Ve e, futbolun içinden gelen bir insan. Manchester City'de oynadı, Ajax'ta oynadı, çok kaliteli bir futbolcuydu. Bizim jenerasyonumuz pek hatırlamaz ama çok iyi bir sol ayağı vardı, futbol zekası üst düzey, orta saha bir oyuncusuydu. O geldi, bize çok değer kattı. Mike Hoca da, yani Mike Hoca'da şöyle bir şey var. Mike Hoca futbolun tüm kategorilerinde yardımcı hocalık yapmış bir insan. Ee, İngiltere Premier Lig'de, Bundesliga'da, çok önemli kulüplerde, Hamburg gibi, Fulham gibi, Ajax gibi kulüplerde yardımcı hocalık yapmış ve bunun üzerine Arap ülkelerinde de çok çalışmış ve orada isim isim edinmiş bir insan. Ee, onun bakış açısı Fons'la benim bakış açımdan çok farklı ve öyle birinin de ihtiyacımız olduğunu düşündük.
Bir harmanlama olacak.
Bir harmanlama aynen, yani herkes oturup yani bir şey ortaya çıkması için herkesin evet e, Nuri Hoca sen haklısın, Nuri Hoca sen ne diyorsan her şey çok iyi doğru dememesi lazım.
Evet.
Çünkü kaliteli iş öyle çıkmaz yani. Ben şu anda görevim itibariyle insanlar bana çoğu şeyi evet kabul ediyoruz doğrusun dediği yerde onların bana hayır bu konuda bizim düşüncemiz böyle demesi lazım. O yüzden Mike bizi tamamlayan çok çok iyi bir hoca oldu ve atletik performans hocası da Marcelo. Marcelo yıllarca Bayern Münih'te çalıştı ve e, Almanya'ya Jürgen Klinsmann'ın döneminde iki bin beş iki bin altı döneminde milli takımına geldiğinde bu Amerikan fitness modelini veya atletik performans modelini getiren insanlardan bir tanesi Marcelo.
Şimdi aslında e, şunu da sorayım. Hani Nuri Şahin ilerleyen zamanlarda e, kendini oyuna alır mı?
<laughs> Gerekirse alır yani, neden?
<laughs>
Hatta bu maçta e, Başakşehir maçında arkamdan biri e, bilmiyorum kim ama ya da gülmem de geldi orada. İşte e, orta sahaya Nuri Şahin'i al, takımın şu anda Nuri Şahin'e ihtiyacı var diye dışarıdan bağıranlar da oldu. E, neden olmasın? Şu andaki e, orta sahama güveniyorum. İyi oyuncularımız var, kaliteli oyuncularımız var. Onlara güveniyorum ama ihtiyaç olduğu zaman tabii ki oynarım. Neden oynamayayım? Yani benim de bir belirli bir kariyerim var, belirli bir kalitem var.
Evet.
E, yaş al otuz üç yaşında olsam da e, Bu seviyelerde e, yetenekli olmasaydım oynayamazdım. E, benim de e, takımıma oyuncu olarak da ya sadece zor da değil, ihtiyaç ihtiyaç olduğu zaman, ihtiyaç olduğu.
E, onunla şüphe yok zaten. Yani zorda kaldığı anda diyorsun, ihtiyaç olduğu anda e, girebiliriz. İhtiyaç olduğu anda e, kendini oyuna alacaksın. Bu da önemliydi. E, tabii aslında e, Antalyaspor hedeflerini konuştuk sevgili Nuri Şahin, Nuri Hocam. Ama seninle konuşurken uzun yıllar milli takımda forma giyen ki en başta belirttim en genç oyuncu unvanına sahipsin milli takımda. E, milli takımda yeni bir dönem başladı.
Evet.
E, Nuri Şahin hocanın diyelim e, yorum nedir e, bu yeni döneme, e, yeni yapılanma, yeni bir jenerasyon var milli takımda.
<laughs> Evet. Ya öncelikle herkes adına inşallah hayırlı olur. Stefan Kuntz hocanın gelmesi, Hamit Altıntop'un e, milli takımlar sorumlusu, başta Nihat Özdemir olmak üzere tüm federasyonumuza, tüm milli takımımıza öncelikle başarılar dilemek düşer bize. Ee, Avrupa Şampiyonası'nda yaşadıklarımızdan sonra belki bir kan değişimi, artık o düşüşten sonra bir kan değişimi iyi gelebilir. Ee, Alman ekolünün de Türk futboluna bence yaradığını düşünüyorum, yarayabileceğini düşünüyorum. Stefan Kuntz tercihi e, benim açımdan şu anda baktığım zaman doğru bir karar olarak e, gözüküyor. Ama bunu sorgulamak yerine e, ben desteklemekten yanayım. E, Çünkü elimizdeki milli takım kalitesi belki iki bin ikideki kadrodan sonra e, en değerli iki bin iki kadrosundan sonra en değerli kadro diyebilirim. Yani çünkü çok kaliteli, çok yetenekli, genç, işte tecrübeliyle karışımı çok iyi olan ve Avrupa'da üst seviyelerde oynayan oyunculardan oluşan bir kadro olduğu için onları desteklemek bize düşer. Ben çok olumluyum yani milli takım konusunda.
Evet.
Ama sorgulamaktan çok, çünkü biz ülkemizde çok hep sorguluyoruz. Ee, sorgulamaktan yerine, sorgulamak yerine destek çıkarsak, sahip çıkarsak çok daha iyi yerlere geleceklerdir.
Sahip çıkıp destek çıkalım.
Yani ben eminim. Çünkü kalitemiz çok üst düzey, çok yetenekli, yani inanılmaz, her hocanın isteyeceği kalitede bir kadromuz var, evet.
Evet. Güzel bir kadromuz var. Şimdi e, aslında tabii yani bunu artık sormamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yavaş yavaş futbolculuk kariyerinin sonuna geliyorsunuz ya. O anlamda kısa sorularla yavaş yavaş toparlayayım istiyorum.
<laughs>
E, mesela Nuri Şahin'in unutamadığı maç nedir? Bu parlak kariyerde unutamadığı maç nedir?
Unutamadığım maç. O kadar çok değerli maçlar oynadım. Yani mut, mutlu açıdan baktığın zaman e, en mutlu olduğum maç mil, ilk milli maçım. Yani o, o gün yaşadığım mutluluk benim için işte e, hayalimin gerçekleştiğini hissettiğim gün. E, Dortmund'da ilk profesyonel maçıma stadyumda, Westfalen stadında çıktığım ilk maç. Çünkü ben işte Türkiye'deki gençler nasıl Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon taraftarıysa ben de çok koyu bir Borussia Dortmund taraftarı olduğum için o takımın formasını giymek, o statta ilk maçta ilk maçıma çıkmak e, unutamadığım e, maçlardan bir tanesiydi.
Maç. Peki gol? Unutamadığın gol var mı aklında?
Unutamadığım gol, unutamadığım gol.
Ya ben çok gol atmadım ama e, unutamadığım gol <laughs> Bayern Münih'e iki tane çok güzel gol atmıştım.
Daha kolay olur diye sordum. <laughs>
E, çok değerli gollerdi, onlar var.
Evet.
E, Hertha Berlin'e karşı çok güzel bir gol atmıştım. Çok değerli bir goldü, o var. Ee, ya güzel güzel olarak en güzel attığım gol Hertha Berlin'e attığım sağ ayakla e, yirmi metreden yirmi beş metreden de galiba hatırlamıyorum, yanlış hatırlamıyorsam sağ ayakla güzel bir gol atmıştım.
Hem güzelliği hem değeri anlamında. Evet.
O golü unutamam. Ee, öyle diyebilirim bunlar.
Peki birlikte oynadığın en iyi oyuncu?
Ben çok iyi oyuncularla beraber oynadım ya.
Zor bir soru bu çünkü.
Çok zor bir soru. Ee, Türkiye'de en iyi, en, en çok beğendiğim en iyi oyuncu e, Tugay Kerimoğlu.
Evet.
Tugay abiyle sadece bir maç beraber oynadım. Ee, hatta o maç ben oynamadım, yedektim. Tugay abi oynadı. <laughs> A milli takıma Gürcistan'daydı galiba.
Sağ kenarına izledin.
Yanlış hatırlamıyorsam Gürcistan'daydı. Bir kamp beraber olduk Tugay abiyle. Ee, hayran kalmıştım yani. İnanılmaz beğendiğim futbolcu. Yurt dışından da en beğendiğim, beraber oynadığım en iyi futbolcu. E, tabii ki Cristiano Ronaldo. Beraber oynadığım en iyi oyuncu Cristiano Ronaldo'ydu ama yetenek açısından baktığın zaman, Allah'ın verdiği yetenek açısından baktığın zaman e, Marcelo.
Marcelo. Peki örnek aldığın e, teknik adam veya teknik adamlar. Çünkü çok önemli isimlerle çalıştın.
Evet. Örnek aldığım e, tabii ki en başta Jürgen Klopp. E, onun hocalığından ziyade ben onu insan olarak örnek aldığım biri. E, sadece futbol aklı olarak örnek aldığım biri de Thomas Tuchel kesinlikle.
Peki o zaman şunu da sorayım. Madem Borussia Dortmund'dan e, bahsettin.
Evet.
Şu an en çok konuşulan isim, futbol severlerin de hayran olduğu Erling Haaland. Yorumun evet. Nedir? Eski bir Dortmund yıldızı olarak yeni yıldıza Nuri Şahin'in yorumu nedir?
Erling Haaland, e, ya kelimelerin artık e, vasıfsız kaldığı bir yerdeyiz. Çünkü e, çocuk yirmi bir yaşında galiba. E, benim de Dortmund'da beraber çalıştığım, benim dönemimde kalan insanlarla konuştuğum zaman ve eski takım arkadaşlarımla konuştuğum zaman hayatlarında bu kadar profesyonel yaşayan ve işini kendine kendini işine adayan çok nadir insanlardan biri olduğunu söylüyorlar ve bu onun kalitesini zaten anlatıyor. Yani yirmi bir yaşında e, bu seviyede olmak, işte e, günde boş günde bile tesiste sekiz, sekiz saat geçirdiği, akşam işte televizyona baktığı zaman gözleri dinlensin diye özel bir gözlük taktığı, e, yatağına binlerce euro harcadığı, yastığına binlerce euro harcadığı, işte bakımına, e, buz banyosuydu, işte tedavisiydi, aşçı tutmuş kendine, e, onunla beraber yaşayan bir aşçısıydı vesaire vesaire. Bunların hepsini saydığımız zaman yirmi bir yaşında bir oyuncudan bahsediyoruz ve bu onun ne kadar kaliteli bir kariyeri olabileceğini de gösteriyor ve kariyere başladığı yerler de çok enteresan yerler. Yani Salzburg'a transferi çok doğru bir transfer. İşte Salzburg'dan sonra tüm dünyanın onu istemesi ve onun Dortmund'u tercih etmesi çok enteresan. Bundan sonraki gideceği seviye, bence bunların hepsi planlanmış ve Bunun üzerine çalışılmış bir proje olarak görüyorum Erling Haaland'ı.
Son bölümde şöyle kapatmak istiyorum. Ee, sevgili Nuri Şahin tabii baktığımızda evet e, futbolcu, bir yıldız, e, şimdi de futbol sorumlusu ama futbol dışında da örneğin Etiyopya'da su kuyuları açtığını biliyoruz. E, Sabotiç'le birlikte ki daha önce Denizlispor'da da forma giymişti.
Evet.
Bununla birlikte Nuri Şahin imajı var. Yani gençlerin çok rahat bir şekilde idol alabileceği e, bir isimsin. E, baktım kariyerine, üç kırmızı kartın var ama direkt kırmızı kart hiç görmemişsin mesela.
<laughs> Yok.
E, bu da çünkü oyuna odaklanan bir insansın. E, bu e, yani futbolcu ve teknik sorumlu dışında Nuri Şahin olarak, örnek bir Nuri Şahin olarak e, gençlere e, tavsiyeleri nedir? Böyle kapatalım. E, özellikle futbolla ilgilenen, futbolcu olmak isteyen, e, nasıl iyi futbolcu olur gençler? Kısaca bununla e, veda edelim.
Ya o nasıl iyi futbolcu olur şeyini benden daha iyi anlatabilecek ve bunun üzerine çalışmış insanlar vardır. O benim haddime değil.
Tabii ki.
Ben ben işe işi her zaman şöyle bakarım yani ben futbolcudan önce bir insanım yani. Ee, ve hayatımda dönüm noktalarından sonra kendime her zaman sorduğum ve yaşadığım sakatlıklar, hayal kırıklıkları, işte e, Madrid'de yaşadıklarım, neden olmadı, neden sakatlandığım, bunların hepsi benim oturup düşündüğüm zaman e, kendime adadığım başka şeyler oldu. Ve ben güzelleştirme adına kendime adadım. Yani neyi mesela işte su kuyusunu açmak tabii ki çok güzel bir şey ama ben burada yanlış anlaşılmak da istemiyorum. Ben ihtiyacı olan insanların hayatını bir nebze güzelleştirmeye, kolaylaştırmaya çalışan insanlardan biri olduğumu düşünüyorum ama ben de beş yıldızlı otelde tatil yapıyorum. Ben de güzel arabalara biniyorum. Ben de pahalı saatler alıyorum. Burada yanlış anlaşılmayı kesinlikle istemem hiçbir zaman. Ben gerçekten bu konuda yani işte Nuri Şahin burada işte bunlar yok dersek yanlış olur. Ben de insanım yani. Benim de ihtiyaçlarım var. Benim de güzel şeylere ihtiyacım var.
Ama bir taraftan da ihtiyacı olan insanları düşünüp onlara da dokunuyorsunuz.
Ama bir taraftan da ihtiyacı olan, bu bizim görevimiz olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Bu futbolculuktan ziyade her insanın bir yerleri güzelleştirmesi lazım.
Bu da bir örnek.
Çünkü benim iki tane evladım var. Onlara hayatı daha güzelleştirmek, işte başka çocukların o kadar şanslı olmadığını görmek, onlara biraz yardım etmek, bu futbolculuktan çıkan şeyler, bu insanlıkla alakalı şeyler. Ben işe böyle bakıyorum ve bu konuda da insanların alkışını veya işte alkışlasınlar diye yapmıyorum ben gerçekten.
Evet.
Ben sadece yaptığım işi ve yaşadığım hayatı, beraber yaşadığım insanların hayatını biraz daha güzelleştirebilirsek çok daha iyi olacağını ve birbirimiz hakkında değil, birbirimizle beraber konuşursak, iş yaparsak daha güzel olacağını düşün, düşünen bir insanım. Ve burada da Antalyaspor'da da bunu bağlamak için yani söyleyebileceğim şey benim elimden gelen yüzde yüzümü vermek.
Bunu yapacağız.
Ben bundan fazlasını yapamam yani ve şunu bilmelerini isterim insanların.
Bu çok önemli.
Ben sabah akşam Antalyaspor'un Nasıl daha güzel yerlere gelebileceğini, nasıl daha güzelleştirebiliriz, nasıl daha iyi yerlere getirebiliriz düşüncesine sahip bir insanım. Topun çizgiden geçip geçmemesi artık benim elimde değil.
Evet, çalışacağız diyorsun.
Evet.
Gayret bizden. Ee, tabii gerisi artık e, gelecek. Çok teşekkür ediyorum Nuri Hocam.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum. Ee, Antalyaspor'u zaten takip ediyoruz, edeceğiz.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Ee, takıma, lige zaten renk katacağınızı biliyoruz. Antalyaspor potansiyeli olan bir takım, bir şehir.
Kesinlikle.
Umarız hedeflerinizi yakalarsınız. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, Nuri Şahin Antalyaspor futbol sorumlusu olarak görevine devam ediyor. Ama duydunuz, gerektiğinde sahada, sahada olabileceğini söyledi. Biz kendisine başarılar diliyoruz ve Antalya'dan bu güzel röportajı